Karanlık bir ortamda gözlerim kapalı, özlemim çok olsa bile hatıralar yaralı. Geçmişimde bıraktığım sayfalarım taralı. Beni bırakın gidiyorum ben, umutlarım karardı. Bir sonbahar akşamı hayallerim yıkıldı. Sıkıntılı başım benim tek sevgi ihtiyacım. Sıkacağım bir gün kafama bırak, yapacağım sana miras. Tek sevgimi bırakacağım. Bak elimde hatıralar, içimdeki hatıralar. Sana son şarkım olsa bile özlemimden içim ağlar. Yıkar geçerim tüm gücümde, engel olsa yüce dağlar. Çoktan ördü bir aşk etrafımda sıralı bu ağlar. Sorunlar aynı kaldı, aynı kalan insanlar. Değişim olsa da hep aynı içimdeki insanlar. Elim ayağım tutmuyor, neden anlamıyorum. Giydiklerimden dolayı dışlıyor beni insanlar. Sözlerimi yazarken tükenmiyor satırlar. En derin cümlelerimde bile hala senin izin var. Unutmaya çalışıyorum, defterimde adın var. Bugün de gelmedin ya yarim, yarına kaldı umutlar. Bir sonbahar akşamı hayallerim yıkıldı. Sıkıntılı başım benim tek sevgi ihtiyacım. Sıkacağım bir gün kafama bırak, yapacağım sana miras. Tek sevgimi bırakacağım. Bak elimde hatıralar, içimdeki hatıralar. Sana son şarkım olsa bile özlemimden içim ağlar. Yıkar geçerim tüm gücümde, engel olsa yüce dağlar. Çoktan ördü bir aşk etrafımda sıralı bu ağlar. Sorunlar aynı kaldı, aynı kalan insanlar. Değişim olsa da hep aynı içimdeki insanlar. Elim ayağım tutmuyor, neden anlamıyorum. Giydiklerimden dolayı dışlıyor beni insanlar. Sözlerimi yazarken tükenmiyor satırlar. En derin cümlelerimde bile hala senin izin var. Unutmaya çalışıyorum, defterimde adın var. Bugün de gelmedin ya yarım, yarına kaldı umutlar.